Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine güzel bir portföyle karşınıza geldim arkadaşlar. Bu site tanıdık gelecektir. Biliyorsunuz daha önce burada çekimlerimiz oldu ve buradaki bütün yerlerde satıldı arkadaşlar. Ön taraftan güzel bir yer elimize geldi. Full eşyalı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yer. Bahçe payı otopark alanı da olduğu için özellikle bahçe payını dile getiriyorum ki arkadaşlar. Bahçe payı çok güzel. Fazlasıyla alan mevcut. Fazlasıyla size düşen alan büyük. O yüzden güzel bir villa. Şöyle havuz tarafına gidelim kısa bir kesintiyle. Ondan sonra evimize dönelim. Arkadaşlar ortak havuzumuz var. Biliyorsunuz size tekrardan hatırlatmayı yapılayım. 8 bloktan oluşan toplam 16 tane villamız mevcut. Ve hepsi de yeni, hepsi de sıfır arkadaşlar. Güzel villa. Denize 1.2 kilometre uzaklıkta, yukarıda da ve orta katta olmak üzere full deniz manzaramız mevcut. Eşyalar sıfır. Fiyatımız ne? Fiyatımız 8 milyon 500 bin TL. Bu 8 milyon 500 bin TL içinde de pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Aklınıza geçen bir teklif varsa da iletirsiniz. Mal sahibine iletiriz. Şöyle devam edip bahçe alanına geçelim. Size bahçeyi tanıttıktan sonra evin içine gireriz. Yola sıfır sitemiz arkadaşlar. Gerçekten de güzel, zevkle tanıttığım bir site. Çünkü görünüşü, peyzaj alanı, etrafı güzel bir yer arkadaşlar. Yani buradaki site ve buradaki evler benim hoşuma gidiyor. Ve çekmek de istiyorum hemen. Şöyle neredeyiz arkadaşlar? Bahçe alandayız. Sol tarafta gördüğünüz arkadaşlar orası salon çıkışı. Burada evimizin hemen girişi. Bu gördüğünüz tamamen bahçe alanı bize ait. Tabii ön tarafta da var. Hemen arka tarafta da var arkadaşlar. Gerçekten büyük bir bahçe alanı var. Düşünsenize buradaki toprak alanı hepsi size ait. Kamelya mı yapacaksınız? Barbekü alanı mı yapacaksınız? Yani dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar geldik arka tarafa. Komşumuzun sağ tarafta. Siz burayı böldükten sonra zaten bölünmüştü arkadaşlar. Burası tamamen size ait. Şimdi örnekleri var. Daha önceki videolarda göstermiştim. Bazı arkadaşlarım şu tarafı çıkartıp mutfak zaten ayrı mutfak olduğu için arkadaşlar büyük de burayı çıkartıp mutfağı tamamen de büyük bir hale gelecektir. İbrahim şöyle gel, otopark alanını da gösterelim. Ondan sonra evimizin içine gireriz. Buradaki otopark alanı arkadaşlar komşumuzun şu gördüğünüz giriş alanda otopark alanı bize ait. Otoparkını hemen aracınızı park ettiniz. Buradaki yürüme yolundan geçtiniz. Evimizin girişi arka tarafta olduğu için arkadaşlar buradaki yürüme yolu bize ait. Yani buradaki öndekinin ev sahibi değil. Buradaki alan bize ait. Yani güzel bir ev, eşyaları sıfır, gerçekten de kullanılan malzeme. Ev benim hoşuma gidiyor. Şurayı da gösterelim. Bina kimlik sertifikası arkadaşlar. Ne demektir bu? İskanı hazır, kat mülkiyetli olarak da geçiyor. Şöyle geçtik içeriye. Bismillah diyelim. Geldik içeriye. Arkadaşlar salon alanımıza geldik. Güzel bir salon alanımız var. Eşyaları sıfır dedik arkadaşlar.
Hani sıfır dediğimde 2-3 aydır alınmış sıfır ayarında arkadaşlar. Gerçekten de temiz bir halde kullanılmış. Güzel büyük bir TV alanımız var. Yani tamamen dizayn edilmiş. İşte siz yarın öbür gün geldiğinizde herhangi bir eşya almayacaksınız. Herhangi bir şeyde para harcamayacaksınız. Tamamen her şey alınmış. Buradan tekrardan arkadaşlar balkon alanımıza çıkışımız mevcut. Siz ön tarafı da uzatabilirsiniz. Tamamen bir kış bahçesi olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten hoşunuza gidecek bir ev. Sade bir avizeyle güzel bir aynalık. Gerçekten İbrahim şu aynayı bir gösterebilir misin? Gerçekten ayna benim hoşuma gitti arkadaşlar. Saat da içinde dahil. Şöyle ayrı mutfak dedik arkadaşlar. Hemen mutfak alanımıza geldik. Mutfağa ne dedim? Gerçekten büyük kullanışlı bir mutfak. Ama şöyle bazı sitelerde, özür diliyorum, bazı evlerde mutfak büyütülmüş arka tarafa doğru. Kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. İbrahim şimdi hatırlattı arkadaşlar. Kış bahçesi olarak ekstra da kullanabilirsiniz. Yani gerçekten kullanışlı güzel bir ev. Buradan hemen bir lavabo alanımız var. Kısa bir şekilde orayı göster. Ondan sonra yukarıya çıkalım. Fiyatımız neydi? Fiyatımız 8 milyon 500 bin TL. Bu 8 milyon 500 bin TL'nin içinde de pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Teklifiniz varsa iletirsiniz. Biz de mal sahibine iletiriz. Hemen geldik, güzel bir tablo alanımız var. Orayı gösterebilir misin güzel bir şekilde İbrahim? Yavaş. İbrahim biraz hızlı davranıyor ama arkadaşlarım net bir şekilde görsün. Güldürdü de beni bu arada. Hemen nereye geldik? İlk yatak odamıza geldik arkadaşlar. Güzel bir yatak odamız mevcut. Tamamen dolabımız ve eşyalarımız rahat sığıyor. Çünkü gerçekten de geniş odalar. Klima alanımız mevcut arkadaşlar. Klimaları sürekli söylüyorum çünkü en kötü klimayı almaya kalksanız 25.000 TL'den aşağı değil. İkinci odaya geçmeden İbrahim, ortak duş lavabo alanı kısa bir şekilde göster. Burada arkadaşlar iki tane ortak duş lavabo alanımız mevcut. Yani onun için de sizin için iyi diyebilirim. Üçüncü, özür dilerim üçüncü diyorum. İkinci odamıza geldik. İki oda da yukarıda. Bu odamız gayet büyük. Gerçekten diğerlerinden tamamen daha büyük. Yani aynı şekilde dizayn edilmiş yatak odası, dolap, eşyalarımız koyulmuş. Siz ekstra bir eşya koymak isterseniz o da sizin için daha da güzel olabilir. Arkadaşlar orta katta ve üst katta olmak üzere tamamen deniz manzaramız mevcut. Şöyle kısa bir kesitte gösterebilir misin? Hem doğa hem deniz arkadaşlar. Yatak odanızdan sıkıldınız mı? Hemen çıkın deniz manzarasını izleyebilirsiniz. Eminim ki bütün keyfiniz yerine gelecektir. Yukarıya çıkalım. Fiyatımız 8,5 milyon dedik. Bu 8,5 milyon içinde de pazarlığımız mevcut. Yani gerçekten de gelip görmenizi isterim. Güzel bir şekilde kullanılmış. Evi çok boğmadan güzel tablolar güzel bir şekilde yapılmış. İbrahim şurayı gösterebilir misin? Sadece buradaki odamız küçük arkadaşlar. Eşyalar da hazır bir şekilde gösterilmiş. Oturma odası olarak da yapmışlar. İkinci ortak duş lavabo alanımız burada. Yani lavabolar büyük, eşyalar hazır, her şey var içinde arkadaşlar. Eşyaları da hesaplayın. Ona göre hesabınızı, kitabınızı yapabilirsiniz. Dördüncü odamıza geldik. Bu odamız da aynı şekilde dolabımız ve Yatağımız hazır arkadaşlar. Perdeler hazır. Yan taraftaki hemen kısa sehpalar hazır. Geldiğiniz takdirde hiçbir şey almayacaksınız. Ha, tabii içinize ekstra bir şey almak geliyorsa ya da evinizi nasıl dizayn ediyorsanız o size kalmış. Arkadaşlar buradaki alan çok değerli. Gerçekten de çok değerli. Yani buradaki alanı siz dilediğiniz kullanabilirsiniz. Kapatabilirsiniz de tabii bunu site yönetimiyle kullanabilirsiniz. Ama buradaki terası gerçekten de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tamamen deniz manzaramız mevcut. Fiyatımız 8,5 milyon TL. Pazarlığımız mevcut. Full eşyalı. Eminim ki hoşunuza gidecektir. Hani gelip görmenizi isterim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.